Yani iki tane temel şey bu grafikleri, iki grafiği yan yana getirerek anlıyorum. S&P 500'den bir %5 daha düşüş varsa aşağıya doğru, Nasdaq 100'de en az bir %10, 10,5 daha aşağıya doğru düşüş olabileceğini düşünüyorum. S&P 500 Ağustos gibi bottom yaparsa, yani tabanına ulaşırsa, hatta önümüzdeki hafta da olabilir. Sonra oralarda gider geliriz. Belki şeyin taban yapmasını Nasdaq'ın ta Ekim aylarını bulabileceğini düşünüyorum. Peki temel tarafında, yani bu asıl bunlar teknik analiz. Yani temel analiz her zaman tekniğin önündedir. Makro göstergeler. Yani bunu baktığım zaman işte hafta sonu 4-5 saat bu grafiklerle beni uğraştıran bu oldu. Yani niye Nasdaq'la ikisinin arasında S&P 500 bu kadar fark var diye tam seviyeleri birbiriyle oturtup karşılaşıp yani bir mantık çıkartmaya çalışıyordum ve başarılı olamadım. Sonra bunu bıraktım, ya dedim bir temel tarafa bakalım. Yani bundan sonra sizinle birazdan konuşacağımız şeylere oraya bir bakayım diye. Orayı bakarken orada gördüğüm bir şeyle daha sonra yani S&P Nasdaq'ın niye S&P 500'den daha sonra taban yapacağı konusunda bir şey bana fikir verdi. Sonra geldim bunu biraz daha trend line'ı uzattım. Ta işte burayı biraz daha uzattım. Ta o 0.6 noktasına kadar ve bu grafik bu şekilde şekillenmiş oldu. Yani temelle tekniğin birleşimi diyebiliriz. Zaman gösterecek doğru mu yanlış mı? Tabii.